Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Kıymetli Müslümanlar, sevgili kardeşlerim, tefsir derslerimize inşallah bir nevi Felak suresinin de devamı niteliğinde olan Nas suresiyle ve Kur'an-ı Kerim'in mushaf tertibine göre son suresi olan Nas suresiyle devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Nas suresi Felak suresinden sonra Mekke'de 21. sırada nazil olmuş ve 6 ayetten müteşekkil. Surenin içeriği Felak suresiyle hemen hemen benzer. Çünkü Muavizeteyn diye isimlendirmiştik sureleri. Burada da işte o iki sığınma suresinden birisi de Nas suresidir. Nas suresinde de Allah-u Teala'nın bazı vasıfları sayılarak neylerden korunmamız gerektiği, aslında Nas suresinde korunulması gereken şey bizatihi şeytanın vesvesesi, yani şer olarak belirtilen şey tek ama Rabbimizin üç sıfatı belirtiliyor. Felak suresinde ise bunun tersiydi. Üç şerden bahsedip tek olan Rabbe sığınılması gerektiğinden bahsetmişti Rabbimiz. Bu şekilde bir alakada Felak ve Nas suresi arasında vardır. Hemen okuyalım inşallah. Euzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. De ki ben insanların Rabbine sığınırım. Buradaki de emri daha önceki kul ile başlayan surelerde bahsetmiştik. Yine kısaca hemen özetleyelim sevgili kardeşlerim. De emri Allah Resulü'nün nezdinde bütün okuyanlara aslında muhatap kabul eder. Bütün okuyanları muhatap kabul eder. Yani burada ben ne anlatıyorsam onu eğip bükmeden olduğu gibi söyle demektir. Herhangi bir yorum katma, herhangi bir şey eksiltme, ne sana indirilmişse onu olduğu gibi söyle demektir. Birinci manası budur. İkinci manası da müşrikler, Hristiyanlar, Yahudiler bazen Resulullah'a bazı sorular sormuşlardır. Bu soruların cevabında ayet veya sure kul emriyle başlar. İşte onlara şöyle söyle, şu soruya cevaben, bu soruya binaen onlara şu şekilde cevap ver demektir. Burada da bu sığınmayla ilgili nasıl sığınması gerektiğini bu şekilde söyle demektir. Eûzu bi Rabbin nas. Ben insanların Rabbine sığınırım de. İşte Felak suresinde bahsetmiştik. Müşrikler, Münafıklar, kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler Allah dışında birçok sığınma kapıları arıyorlar. Ama biz nereye sığınacağız? İnsanların Rabbine. Rab kavramını Felak suresinde özetlediğim için tekrar değinmeyeceğim. İnsanların Rabbi olan Allah'a sığın de buyuruyor Rabbimiz. Sonra yine devamında ne diyor? Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas. İnsanların yöneticisine, kralına, malikine sığınırım de. Yine devamında ne diyor? İlahin nas. İnsanların ilahına sığınırım de. Şimdi burada sevgili kardeşlerim sırayla işte Rab kavramı, Melik kavramı ve ilah kavramı alt alta sıralanmış. Müfessirlerimiz, alimlerimiz bunu yorumlarken işte Rab kavramı en geniş kavramdır. Melik kavramı onun biraz daha daraltılmışıdır. Ve ilah kavramı da sadece Allah'a mahsustur demişler. Bu görüşü destekleyen yani Arapça, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman, meal olarak da baktığımız zaman ben de bu şekilde düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Yani Rab kavramı en geniş kavram mana olarak. Çünkü Rabbul Beyt dediğimiz zaman mesela Arapçada ev hanımı kastedilir. İşte Rabbud Dar dediği zaman da işte ev sahibi kastedilir. Yani bu şekilde Arapçada günlük dilde kullanılıyor. Şimdi Melik kavramı da biraz daha dar kapsamlısı kral anlamında, yönetici anlamında. Yani bir ülkenin kralına melik derler. Ama insanların meliki dediğimiz zaman Allahu Teala'nın kastedildiğini direkt olarak anlıyoruz. İlahin nas ise la ilahe illallah kelime-i tevhidden öğrendiğimize göre Allah'tan başka hiçbir ilah yok. İlah kavramı ise, ilah lafzı ise sadece Allah'ın sıfatıdır sevgili kardeşlerim. Yani ilahdan bahsedileceği zaman bizim Allah anlamamız lazım. Allah'ı zikretmemiz lazım. Ondan başkasına yönelmememiz lazım. Ondan başkasına sığınmamamız lazım sevgili kardeşlerim. İlahin nas. Peki neyden sığınılacak? Min şerril vesvasil hannas. Sinsi, vesveseci şeytanın şerrinden insanların Rabbi, ilahı, kralı, meliki olan Allah'a sığın. Yani biz Şeytandan bir yere sığınacaksak Allah'a sığınmalıyız. Yine Allah-u Teala birçok ayet-i kerimede sana şeytandan bir vesvese geldiği zaman festaiz billah diyor. Hemen Allah'a sığın. Peki biz bu şeytandan, bu sinsi şeytandan vesvese geldiğini nasıl anlarız? Bunu anlamamız için sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i incelemeliyiz. Detaylı bir şekilde okumalıyız. Yani işte yüzüne okuma diye tabir edilen okumanın dışında daha derinlemesine tefsiriyle, mealiyle, maksadıyla, manasıyla okumalıyız ki Kur'an-ı Kerim'i biraz basiret sahibi, feraset sahibi olabilelim sevgili kardeşlerim. Yoksa biz şeytandan mı, işte nefsimizden mi, yoksa Rahman'dan mı? Yani içimize o gelen vesvesenin hangi taraftan geldiğini ayırt edemeyiz, anlayamayız. Bunu anlayabilmemiz için hakkı bilmemiz lazım. Hakkı bilmemiz lazım ki batılın farkına varabilelim. Yani hakkı batıldan ayıran nedir? Furkan'dır. Furkan nedir? Kur'an'dır. Onun için biz Kur'an'a vakıf olmadan Furkan'ı gerçekleştiremeyiz. O şeytandan gelen vesvesenin de şeytana mı ait, kime ait, neye ait olduğunu anlayamayız sevgili kardeşlerim. Şeytan için Allah-u Teala ne diyor bu ayette? Gizlenip gizlenip ortaya çıkan. Hannas o manadadır. Gizlenip gizlenip ortaya çıkan. Peki bu kimlerden oluyormuş? Şeytan اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. Bu şeytan cinlerden ve insanlardandır. İnsan şeytan nasıl oluyor? İnsan, cini hadi anladık. Cin görünmüyor. Bir şekilde bize vesvese yoluyla şer ilham edebilir. Şer vesvese edebilir de insan nasıl şeytan oluyor? İnsan da sevgili kardeşlerim işte şeytanın artık kulu olmuş. Şeytanın kulu olmak Kur'an-ı Kerim'de kullanılır. Allah-u Teala Yasin suresinde ben size kulluk ederken şeytana kulluk etmeyin dememiş miydim diyor. Ella ta'budu, yani ella ta'budu şeytan innehu lekum aduvun mubin ve en'ibuduni hâzâ siratun mustakim. Ben size şeytana kulluk edin, etmeyin Bana kulluk edin. Şeytan sizin düşmanınızdır dememiş miydim? Dosdoğru yol bana kulluktur dememiş miydim buyuruyor. Yani Allah'a kul olmayan şeytana kul olur. İşte bunu da ayırt edebilmemiz için, şeytandan gelen vesvesenin farkına varabilmemiz için Allah'ın ayetlerini dosdoğru olarak maksadıyla, manasıyla anlamak için gayret gösterip sırat-ı müstakime girmeliyiz sevgili kardeşlerim. Rabbim şeytanın şerrinden bizi muhafaza eylesin. Şeytanlaşmış insanların şerrinden de muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.